İkinci Dünya Savaşı'nın meydana gelmesiyle beraber yaklaşık 55 milyon insan hayatını kaybetmiştir. Tarihte bu denli yıkıcı ve büyük bir savaş neredeyse hiç olmamıştır. 1939 yılına gelindiğinde ise Almanya Polonya'yı işgal etmiş, İngiltere ve Fransa ise Almanya'nın yapmış olduğu bu işgale karşılık vermiştir. 1940 yılına gelindiğinde ise Almanya Batı Avrupa'yı işgal etmiş, Almanya'nın yapmış olduğu bu işgalden cesaret alan Sovyetler Birliği ise Baltık devletlerini işgal etmeye başlamıştır. Bu süre içerisinde yaklaşık bir yıl boyunca İngiltere'ye karşı hava saldırıları başlatan Almanya neticede savaşı kaybetmiştir ve bu savaş tarihe Britanya Savaşı olarak geçmiştir. 1939 yılında Almanya'nın Polonya'yı işgal etmesiyle beraber İkinci Dünya Savaşı başlamıştır ve Almanlar Polonya'nın başkenti Varşova'ya kadar ilerlemiştir ve 28 Eylül 1939 yılına gelindiğinde ise Varşova teslim olmuştur. 1942